Kalk ulan ayağa, kalk! Kalk ulan ayağa! Kalk! Dur lan! Dik dur! Şerefsiz! Tatil yapmaya mı geldiniz lan buraya? He? Dik dur! Kalk! Kımıldamayın ulan! Nefes bile almayın!
Arkadaşlar ben görebiliyorum. Kimse yok, biri gelirse öksüreceğim. Beni okuldan tanıyorsunuz, tamam mı? Başka hiçbir bağlantıyı kabul etmeyeceğim. Annenin adresini ver, kızını hemen buradan gönderelim. Meşe Sokak, No yirmi üç, Çekirge Bursa. Tamam. Kardeş iyi misin? Dayan.
Görüyor lan bu. Alın lan bunu. Alın bunu. Aklı sıra bizi kandıracak kancık. Alın bunu. Yürü lan. Sesini çıkaranı, göz bağını açanı yakarım ulan. Yakarım.
Ulan yeter artık. Biz işimizi yapalım. Yürü hadi gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz?
Yürü hadi.
Nereye götürüyorsunuz?
Konuşma hadi yürü.
Nereye gidiyoruz, açıklar mısınız?
Yürür müsün? Yürü. Çekil. Çekil. Kaldı mı lan aranızda başka numaracı ha? Var mı başka lola yapmak isteyen? Hadi çözün şunu da. Kalk ayağa.
Kalk. Kalk.
Yürü lan, yürü.
Yapma abi, bilmiyorum. Konuşma yürü. Vallahi bilmiyorum.
yirmi beş yıldız. Hazır ol.
Gülümsün Peker.